Superchan'dan ben Zuhayir.
Ben Ahmet.
Bugün sizlerle yeni bir PvP videosu ile birlikteyiz. Bugün karşı karşıya PvP yapacağız. Eşyaları aldık gördüğünüz gibi. Ya hadi.
Orada uyuma yeri var.
Evet. Uyuyalım mı?
Uyuyalım mı?
Ben uyudum. Sen de gel.
Hadi ben de.
Sen kaldın tek. Evet arkadaşlar, şimdi PvP yeri neresiydi Ahmet? Bu Ahmet'in şeyi arkadaşlar. Ahmet'in haritası. Bunun için çok bilmiyorum bu yerleri.
Gel. Bak şu kilerden yemek alabilirsin. Fotos yazıyor. Sonra buralardan inçli yapabilirsin lapisli falan.
Alacağım. Yapalım mı ikimiz? Lan. Yapalım mı?
Vallahi sana bak. Yok ya dayanmayalım ya.
Sen yapacak mısın?
Ben de
Ben üçlü yapacağım. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Olmuyor. Yapmayalım o zaman.
gel gel. Sende hangi kılıç var?
Demir.
Tamam ben de demir, yürü gel.
Tamam. Şu büyük arenada yapalım savaşı. Evet arkadaşlar. Bir dakika, sen oraya git, ben buraya gideyim. Ta nereden başlıyoruz? Oha, buralarda chest var.
Evet.
Balta var bir tane. Burada şey kılıcı var. Altın kılıç. Demir baltayı alalım.
Ya yok oğlum, 3 tane kılıcımız var zaten.
Tamam. 3, 2, 1. Ne haber? Oğlum ok atıyorsun, yok ki bende.
Ok var mı? Ok yok mu sende?
Ok yok oğlum. Ok yapmayacağız. Bir daha başlatacağım. Ok kullanmıyoruz oku. Geçsene evine. Evet arkadaşlar, yeniden başlayacağız. 3, 2, 1. <laughs> Bekle. Ama. Ya bir vuramadım. Allah kahretsin. Gel. Geleceğim mi? Allah, bekle bekle. Vuramıyorum ya. Senin mapında hiç vurmaca olmuyor. Gel lan. Gel. <laughs> Abi evet.
Ah! Abi vuruyor. Bekle bir dakika. Ahmet bir dakika, bir dakika. Ben şeyi açacağım. Arkadaşlar bir ayarları. Evet böyle yapsam tamam olur. Hadi.
Dur vurma.
3, 2, 1. Evet rahat vuruyorum ben şu anda. Aha bitti. Savaşmak zorundasın bebeğim. Arkadaşlar ikili combo atacağız. Bunda daha rahat oynuyorum ben arkadaşlar ama. Aha kaçtı. Küçük bebek kaçtı. Küçük bebek kaçtı. <laughs> Ben döndüm döneceğim dedim. Lan bir dönüyor.
Oğlum bu savaş bitmez.
Hiç canımız azalmıyor. Lan arkadaşlar bir vuramadım. Aha. Oğlum yürü.
Lan chest'i açtım.
Bana ne? Hep chest'i açıyorsun. Zaten geçen maçta açtın chest'i. Aha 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 sınırsız vuruş. Hile.
Neyse.
Hile yapıyorum ben şu anda. Şaka şaka. <laughs> Play. Oğlum. Böyle daha rahat oluyor. Ben tavsiye ederim açmanı. Oğlum neden ölmüyoruz?
İkimiz de diamond olduğumuz için.
Bir dakika bir dakika. Bakacağım ben. Oğlum bitseler ya.
Bakayım bir dakika, ben de bakayım.
Neyse.
Aa, demir alalım mı?
Ne? Ne demiri?
Demir.
Yok neyse bu bitmek üzere. Evet. Çok çok eğlenceli bir şey.
Evet.
Ya difficulty açalım.
Açmayalım ya, zaten akşam olmuyor. Chest'i açtım. Her neyse. Ah, bro. Buraya Zuhayr girişiyor. Lan oğlum bir vuramıyorum ha. Abi. <laughs> Saklanacağız arkadaşlar. Sanki bir işe yaramayacak.
Lan oğlum kılıcım hasar aldı.
Benim kılıcım hasar almıyor. Gerçekten mi? Bak, bir bakayım.
Bakacağım.
Hasar almıyor benimkisi. Giriş bebişim, giriş. Ay. <laughs> Elle vurdum. My time is now. You can't hear me. My time is now. Time's up. My time is now. Benim zamanım şimdi. Gel.
Burası left dot. Welcome cehennem.
Ah, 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 ah.
Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Onca vuruş boşa gitti.
Koş, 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 koş.
Sen beni yakalayamazsın ki.
Oğlum bana ne ya, uçuyorsun sen? Oğlum çok hızlı gidiyorsun ya, sen ne içtin?
Bir şey içmedim.
İçtin.
İçmedim valla.
Neden o kadar hızlı gidiyorsun, bana ne oğlum? Hilecilik yapıyorsun. Bunu videonun başına yazacağım. Bir vuramadık.
Oğlum dütütleme lan kolumdan, kolumdan dütütlüyorsun. Bir dakika.
Bakayım bir kılıcıma bakacağım.
Stop.
Oğlum bunları çıkartak ya. Abi çıkartalım. Daha güzel oluyor. Çünkü böyle. Bekle. Yeniden başlayalım oradan.
Dur o zaman bekle. Ben şunları ateşe yakıyorum. Ateşe atacağım.
Neyleri?
Yemeklere.
Yemekleri niye atıyorsun?
Ateş al.
3, 2, 1.
Ne video başlaması gelme.
Hayır. Zaten video <laughs> başlamıştı. Videoya devam ettiriyoruz.
Ya bir şey atıyorum bak.
Ne atıyorsun?
Eşyalarımı
Tamam.
Hayır vuracaksın.
Tamam. 3, 2, 1.
Lan eşya atıyorum.
3, 2, 1. 3, 2. Neden atıyorsun ki eşyalarını? 3, 2, 1. Neden o kadar hızlı gidiyorsun? Bana ne ya? Git git. Geleceğim.
Ha kılıçla vuruyorsun lan.
Yes. <laughs> Oğlum kılıçla vuracaktık zaten.
Saymam.
Tamam saymıyorsan. Tamam gel gel. Gel gene de gel. Gel gene de gel. Arkadaşlar dışarıdan ses çıkabilirim ama neyse bir şey olmadı.
Diyafon diyafon.
Hakan. Oha. Evet. Lan bu ne? Evet arkadaşlar. Biraz Ahmet'i beklemeliyiz. Ahmet nasıl uçuyorsun? Nasıl uçuyorsun? Evet arkadaşlar Ahmet geldi. 3, 2, 1. Uçuyorsun ama sen. Uçuyorsun ama sen. Gel. Au! Yeah! 1-0. 1-0. Evet arkadaşlar şampiyon işte önünüzde. Gördüğünüz gibi.
Lan ben nerede doğmuşum?
Kılıcımı değiştireceğim. Gel sana kılıç var buralarda. Tamam lan kılıçsız yapalım gel.
Tamam.
Kılıçsız yapalım. Ben kılıcımı attım. Arkadaşlar 2-0. Şimdi 3, 2, 1, 0. Şimdi de ne yapacaktık? Bu sonuncu olacak arkadaşlar. Yani 2 yapan kazanıyordu. Yani 2 yapan kazanacak.
Gene kılıç.
Hayır kılıç değil ki bende. Al.
Elindeki kılıçtı lan. Ben de kılıç diye gözüküyordu. Vurduğunda 3-4 canım gidiyordu.
Neden? Oğlum bak bak bak. Bak yok bende kılıç bak.
Ya 3-4 canım gidiyordu vurduğunda.
Neden bende öyle oluyor o zaman?
Ne bileyim ben.
Ben ne bileyim. Kılıç yoktu benim elimde. Tamam gel lan bir daha yapalım. Arkadaşlar bu son gerçekten bu son. 3, 2, 1. Oh yeah. Get out the way. Sen uçuyorsun valla. Boş kafayla attın. Ay, Adana merkez patlıyor herkes. Oha adam eğildi benim yerine. <laughs> Değil adam kolu bana kaçı son sayısı vallahi. Bakın benim PvP'de iyi olduğum kesin. Ananı.
Bir saniye. Koşmalıyım. Oğlum o kadar kılıcımı oynasın ben de. Çık hele, neden o kadar hızlı geliyorsun sen de?
Şu yok. MCP Master açık bende.
Hızını açmasın. 3, 2, 1. Bu vuramadın ha.
Kaçarım.
Anasını satayım. Ya içeri girmek yok ya. Öyle kaçılır mı mal gibi? <laughs> Smackdown. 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 Smackdown.
Simik down, simik down, simik down, simik simik.
Smackdown. Smackdown. Smackdown.
Teşekkür ederim.
Sen kaçarsın.
Yaklaşma, yaklaşma kılıç çekerim, yaklaşma.
Neden kılıç yapıyorsun? Ala. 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 Ala.
Yaklaşma dedim, yaklaşma kılıç çekerim, yaklaşma.
<laughs> Bitecek amına koyayım, bitecek. La full damage. Full damage alalım.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ama evet arkadaşlar, bitireceğiz şimdi videoyu. Arkadaşlar çok eğlenceliydi. PvP yani bu Smash'ın ikinci bölümü sayılır. Bunun için Smash şeyine devam edeceğiz arkadaşlar. Bölümlerine. Bunun için abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.